Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bazaar Simulator Prolog'unda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Prolog'un demosundayız efendim. Oyunun demosundayız. En son elmaları almıştık. Bakalım nereye kadar taşıyabileceğiz. 57 dolarımız var. Dükkanı açtık. Artık zaman işliyor, işliyor, işliyor. Bizim ikinci bir stand almamız lazım abi. Hemen bizim ikinci bir standı cukkalamamız lazım. Abim hoş geldin. Ne istiyorsun abim? Yarım kilo. Hallederiz abi. Arada oynamayalı bir iki gün oldu dostlar. Bakayım elimin ayarı. Bunu at. İçine bir tane atınca şey oluyor ya. Dur bakayım. Allah Allah. Ver bakayım. İki tane daha ver. Üç tane bıraktım. Oğlum. Tamam şimdi. Okey. Aganigi naganigi. Öyle bir reklam vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum. Evet, paranın üstünü. Neyse, Allah'tan 50 sente basmışım. 50 kuruşa. Sen dolar yazıyordu işte. Anladınız siz. Şimdi 60 dolarımız var. Yanlış hatırlamıyorsam 90 dolara evet tezgah alabiliyorduk. Bakalım dostlar, 90'ı bulursak alacağız. Hemen abicim. Yarım kilo. Aganigi naganigi. Ver bakayım yavrum. Şimdi 7,5. Öyle mi? Al bakalım. Allah bereket versin abim. Dostlar, eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza <laughs> abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni bu şekilde destekleyebilirsiniz. Desteklerseniz çok mutlu olurum. Hedefimiz 2000 abone. Yo, 3'te 2'si tamam bu arada. 2 kilo. Hemen abime 2 kilo gönder yavrum.
Bakalım elimizin ayarına. Hoppa. Buyur balım. Süpersin. Süpersin süpersin. Hadi bakayım. Yarım kilo. 2 kilonun üstüne yarım kilo olmadı abla. Ama 3 tane koyunca denk geliyor ya. Ablam ben buradayım. Prolog'da bile şey varsa, bak varsa. Hadi bakayım. 75. Kaldı 15. Peki elma yeterli mi? İnşallah. Yarım kilo mu? Hemen abime yarım kilo. Ne olur ne olmaz diye bir ölçeyim abi. Tamamdır. Teşekkür ederiz. Gelen geçen 7,5 alıp gidiyor ya. Orada 6 level olduk dostlar. Ayakkabı alabiliyor muyum kendime? Ablacığım hoş geldin. 1 kilo hemen ablam. 5 tane koydum. Bakayım. İyi aşağı yukarı tamam. Ver bakayım ablam. 45. Hemen. 82 dolar. Güzel. Arada elmamız azaldı dostlar. Aslında elma alsak daha iyi olacak. Doldur abicim. Gel bakalım 2,5. Dostlar ben şimdi 2 tane elma alacağım. Tamam mı? Elma almazsam sıkıntı yaşarız. O yüzden elmalarımızı alalım abi. Nasıl olsa bir şekilde kazanıyoruz parayı. Şu anlık bir sıkıntımız yok. Limon tezgahı açsak fena olmaz. İki yerden güzel para kazanırız. Şu an tek para kazandığımız yer 1,5. Burası. Ulan elimin ayarına bak be. Hadi bakayım. Afiyet bal şeker olsun abim. Lokma arttıran. Gülüm hoş geldin. 2,5 kilo Allah. Gel bakayım buraya. Abilerin en güzeli.
Tamam, fena değil. Ver bakalım. Allah bereket versin abim. Hadi bakayım. Abilerim, ablalarım. Ne istiyorsun lan? Biraz fazla olmuş olabilir. Ya olsun be. Azıcık aşağıda olsun, bir şey olmaz. Azıcık, azıcık aşağı, azıcık yukarı sıkıntı olmaz dostlar. Abim afiyet olsun. Günü bitirelim mi? Bence bir müşteri daha gelsin. Gelirse. Biraz bekleyelim bakalım. Bir müşteri daha gelecek mi? Burada az kaldı çünkü 90'a. Bir müşteri daha gelirse en azından yarın oyun içi yarın sabaha şeye başlarız abi. Allah. Çikolatacıya bak. <laughs> Lan kimse kalmadı sokakta. En azından bir kişi gelir dedim. Hadi bakalım. Şimdi tedarik giderleri, bunu zaten ödemiştik. O yüzden sıkıntı yok. 1 dolar kiralama şeyi ödedik. Bir de 1.75 fatura ödedik. Neyin faturasını ödedik bilmiyorum. Yani fatura dediği şey nedir acaba? Çok merak ettim açıkçası. Çünkü elektrik kullanmıyorum, bir şey <laughs> kullanmıyorum. Abilerim, ablalarım. Ne istiyorsun lan? 3 kilo mu? Abim. Abim sen ne diyorsun? Güzel abim. Yakışıklı abim. Sabah sabah bir siftah. Hadi abi. Lan elimin ayarına bak be. Yavrum benim. Abim derya kuzuları bunlar. Ne istiyorsun balım? 3 kilo mu? Oğlum bunlar ne oldu? 3 kilo 3 kilo. Gel bakayım buraya. Hop. Aganegi naganegi abi. Hop yapıştır. Hemen vereyim abime. Bize de mi İskender. Hadi bakalım. Tezgahımız hayırlı uğurlu olsun dostlar. Tezgahımızı almış bulunmaktayız.
Ha, okey. Güzel güzel güzel. Hemen limonlarımızı atalım. Harika ya. Hadi bakalım. Biri bismillah. 1,5. Hemen abim 1,5. Abime hemen 1,5'luk. Aganigi naganigi. Ulan elimin ayarına bak be abim be. Elimin ayarına bak be abim be. Buyurun. 2 kilo. Hemen abime 2 kilo limon. Hemen abime 2 kilo limon. Al be abim. 40 kuruş mu? Hadi bakalım. Ne istedin abim? Yarım kilo. Evet. Yarım kilo dedi lan. Dur. Ben de gaza geldim bir an. 3 tane. Abi ikiz misiniz? 7,5. Ne istedin abim? 1,5. Hemen abim 1,5'luk limon. Hemen abime 1,5'luk limon oğlum oradan. Keşke prologda eleman alma şeyi de olsa. Güzel olurdu. Hemen vereyim abime. En azından o kasaya baksaydı. Güzel olurdu. 1,5. Hemen abim, ablam, canım. Geldim. 10 numara 5 yıldız. Doldur doldur doldur. Hemen ablacım. 2,5. 2,5 mu? Ablam benim. Canım ablam. Bütün limonlarım sana feda olsun ablam. Yine dolmadı la. Bir bundan. Bir bundan. Bir dakika. Abim 2 dakika bekleteceğim sizi ama kusura bakmayın. Bekletmezsem olmaz. Şimdi şunu al bakayım yavrum. Biraz daha al. Biraz daha al. Hemen doldur. Buyur ablam, abim. 4,25.
Orada da şuradan verelim. Hop. 3 kilo elma. Hemen abim 3 kilo elma. 3 kilo elma abime. Oğlum iki tezgah yaptık. Yanlış mı yaptık acaba? Lan elimin ayarına bak be arkadaş be. Gel abim, gel abim. 35. Hadi bakayım. 2,5. Param olsa da ben alsam. Param olsa da ben alsam. Abilerim, ablalarım hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. 1 kilo dedi abim. Güzel abim 1 kilo dedi. Hemen bunu at. Şöyle elimin ayarı biraz fazla kaçmış. Param olsa da ben alsam. Buyur abim. 5 dolares. Buyur abim. 2 kilo diyor. Hemen 2 kilonu veriyorum ablam. Azıcık daha alalım. Güzel. Param olsa da ben alsam. 40. Hadi bakayım. Yarım kilo dedi abim. Elmadan yarım kilo. Yarım kilo dediyse 3 tane. Oğlum böyle daha güzel oldu da biz daha çok para kazanıyoruz ya böyle. Abi müşteriler kızıyor mu kızmıyor mu, bir şey oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. 3 kilo mu? O zaman şöyle yapıyorum ben, tamam mı? Yapalım abi. İmkanımız var değil mi? Yapalım. Abim 3 kilonu hemen getireceğim. Bu arada bu niye böyle oldu la? Abi önce bu abimin işini bir halledelim de sonra tezgahı mezgahı hallederiz. 3 kilo. Hayır. Şöyle yapıyoruz. Bak bak bak. Şunun güzelliğine bak abim.
Biraz malzemeden çalmak lazım dostlar. <laughs> Yoksa batarız. Hadi bakayım. Param olsa da ben alsam. Vallahi böyle biz böyle daha çok kazanmaya başladık ya dostlar. Biz buradan yürüyelim abi. Buradan devam. Buradan devam ki. Bu arada Max Payne'i çektiğim için pardon. Bunu nasıl alabiliriz? Neyse sonra düzelteceğim. Yani şuradaki yazıları göremiyorsunuz ama onu da ayarlamak lazım. Evet, sevgili dostlar, bu bölümümüzde böyleydi. Güzel oldu, akıcı oldu. Para kazanmaya iyi başladık. Tezgahımızı büyüttük. 3 kilo, 3 kilo, 3 kilo dayıp yaşıyoruz valla maşallah. Bakalım bir sonraki bölümlerde başımıza neler gelecek, neler göreceğiz. Dediğim gibi mini bir seri, çok uzun soluklu bir seri değil. Ama elimizden geldiğince de sizi eğlendirmeye çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.